Bunu çıkayım anlatayım dediğimde bir ay kadar falan önceydi. Ondan sonra ne hikmetse böyle hemen hemen iki günde bir bu şekilde hastalarımız gelmeye başladı. Geliş sebepleri sertleşme bozukluğu. Hocam ben ilişkiye gireceğim eşimle. Sertleşme bozukluğum var. Sertleşme olamıyorum. Peki soruyorum, diyorum ki yani sen eşinle ne zaman tanışıyorsun? İşte beş yıldır tanışıyoruz. Mesela son bir yıl aynı evde yaşamışlar. Ama işte biz evlenmeden ilişkiye girmeyeceğiz demişler. Ama sürtünerek boşalma olmuş. Şimdi erkeklerde e, biliyorsunuz sertleşme e, kontrol edilebilir bir durum değil. Sertleşmek için haz almak gerekiyor. Şimdi bir erkek sürtünerek, yani baskılı özellikle, çünkü böyle bir durumda genellikle bayan da partneri de baskı istediği için baskılı sürtünerek e, orgazm olmaya, haz almaya e, alıştığı için tabii ki o zaman ne oluyor? Çok fazla sertlik olmuyor. Çünkü baskılı ve e, sürtünme durumunda e, çok fazla sertliğe ihtiyaç yok. Bir miktar sertlik olsa yeterli olacaktır. Bu şekilde haz almaya alıştığı zaman bir erkek işte zamanı gelip penisin vajene girmesi gereken o zaman geldiği zaman bu sefer penis vajene giremiyor. Çünkü haz alma şekli değişti. Artık iyice sürtünme ve baskılı oldu. Aynen travmatik mastürbasyon sendromunda olduğu gibi. Dolayısıyla e, ilişkide sıkıntı oluyor. O zaman sertleşme bozukluğu, ilaç veriliyor, o veriliyor. Hatta bu iş için yani bu hafta, hafta başında protez önerilen hastam bile oldu. Ama dedik ki bu bir travmatik bir durum, davranış bozukluğu, bunu düzelteceğiz dedik. İşte bizim BODE programımız var, travmatik mastürbasyon sendromu programımız var. Bunlarla düzeltmeye çalışıyoruz. Onun için genç arkadaşlara, genç çiftlere, orta yaşlı çiftlere, yani <clears throat> eğer ilişkiye girmiyorsanız, yani penis vajen ilişkisi olmuyorsa lütfen birbirinize sürtünerek boşalmayın. Bakın kadınlar boşalabilir, kızlar boşalabilir. Bununla ilgili bir sıkıntı yok. Yani bir e, bayan erkeğinin, e, partnerinin bacağının üzerinde boşalabilir. Ama erkeklerin bu şekilde boşalmaya alışmaması gerekiyor. Tabii münferit olaylar çok önemli değil. Yani bunu bir defa, iki defa, üç defa yaparsınız. Bunun çok bir önemi yok. Ama bunu altı ay, bir yıl, iki yıl düzenli hale getirirseniz o zaman ciddi anlamda sıkıntılarınız ortaya çıkacaktır. Onun için lütfen bu böyle yapmayalım. Yani hani bir kişi de aynı evde yaşıyorsanız da, hani onu da anlamıyorum. Aynı evde yaşanılıyor, her şey yapılıyor e, ama ilişkiye girilmiyor. O zaman aynı evde yaşamayalım ya da cinsellikten uzak. Yani buradaki çözüm şu. Ya bu anlamda cinsel olarak birbirimizden hani evlenene kadar e, bir şekilde cinsel olarak bir temasımız olmayacak. Ya da en kötüsü birbirimize elle mastürbasyon yapacağız ya da oral seks yapacağız. Bunlar da var. Bunlar da olabilir ama lütfen sürtünme, birbirimize sürtünerek erkek